Oğlum, sen ne yiyorsun?
Efendim. Dema.
Dondurma, Danino dondurması mı? Oo, lezzetli mi anneciğim? Çok güzel değil mi? Arkadaşlar, Yılmaz Kerem'e Danino'dan dondurma yaptım. Şimdi oğlum afiyetle onu yiyor değil mi? Bir yandan da TRT Çocuk izliyor benim oğlum. Ay. Söyle bakalım şarkıyı. Şimdi başlayınca söyle.
Sesi var.
Dondurmadan yala anneciğim, yala yala. Erimesin, yala. Oo. Gördüğünüz gibi Yılmaz Kerem'in her yerde bir oyuncağı var. Şöyle şuraları göstereyim size arkadaşlar. Yılmaz Kerem'in her yerde bir oyuncağı var. Aşırı oyuncak seven bir çocuk. Çok seviyor. Özellikle araba görüyorsunuz. Küçüğüne büyüğüne her şeyle. Tabii bir de dondurma sever.
Ayı, hafif, ayı. Hafif, ayı, hafif, ayı, hafif, şeker. Hafif, bir ayı, ben tek koltuğu. Hafif, bir ayı, yastık, hafif, koltuk ayı. Ayı, hafif, ayı.
Şimdi dondurmanı düşüreceksin oğlum. Hadi bir yandan ye bakalım.
Hafif, ayı.
Aferin oğluma benim.
Güzel, hafif, biraz ayı. Biraz hafif kavun ayı. Süper hafif ayı. Hafif kavun ayı. Ayı, hafif ayı.
Oh, bir de dondurmadan yiyelim.
Hadi.
Aa. Anneciğim, sen dans ediyor musun? Aa. Bu hangi çizgi filmin şarkısı? Biliyor musun sen?
Bu şey
Hangi çizgi filmi Yılmaz Kerem bu şarkı?
o yüzden.
Ozi, evet.
Anneciğim hadi bay bay yapalım mı arkadaşlara? Yılmaz Kerem'i izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.